Hayır efendim, benim gelinliğimi Cemil İpekçi dikecek.
Ne gerek var Sevda Hanımcığım? Bakın benim Eyüp'te tanıdık bir terzim var. O kadar güzel gelinlik dikiyor ki Cemil İpekçi bile gelinliklerini ona diktiriyor şerefsizim. Yani o kadar müthiş bir terzi.
Ben Eyüp'teki terzilerin diktiği gelinliği falan istemem.
Yapmayın Sevda Hanım. Kim bilecek gelinliğin nerede kimin diktiğini?
Vallahi sizin davetlilerinizi bilemem ama benim davetlilerim söküklerini bile Cemil İpekçi'ye diktirirler.
Peki tamam. Fındıkzade'de bir terzi var. Adı da Cemil Tepikçi. Ha Cemil İpekçi, ha Cemil Tepikçi. Yani birkaç harf için milyarlar vermeye değer mi Sevda Hanımcığım?
Bence siz hiç evlenmeyin, bekar kalın Amil Bey. Böylece daha çok kâr edersiniz.
Ama Sevda Hanım, Sevda Hanım, Sevda Hanım durun, Sevda Hanım. Ben ne dedim şimdi ya? Öf, biraz serinleyeyim bari. Oh.
Bana hiçbir kuvvet bu iğrenç şeyi giydiremez, anlıyor musunuz Amil Bey? Ölü kefeni bile bundan daha güzeldir. Yani hiç, hiç utanmadınız mı bana bu gelinliği getirmeye?
Ama Sevda Hanım bakın anlatacağım ben size. Bu gelinlik benim rahmetli babaannemin gelinliğiydi.
Babaannenizin mi?
Evet, nur içinde yatsın rahmetli babaannem son nefesinde bana vasiyet etmişti. Evleneceğin kız mutlaka benim gelinliğimi giysin demişti. Sevda Hanımcığım eğer bu gelinliği giymezseniz babaannemin mezarda kemikleri sızlar şerefsizim. Zaten hayattayken romatizmadan hep kemikleri sızlardı. Bari ölünce sızlamasın.
Zavallı kadıncağız.
Bu gelinlik babaanneme çok uğurlu geldi. Tam 57 sene inanılmaz güzel ve mutlu bir evlilik yaşadı.
Madem babaannenizin vasiyeti var, biz de giyeceğiz mecburen.
<laughs> Çok teşekkür ederim Sevda Hanımcığım. Babaannem adına size çok teşekkür ederim.
O zaman bu para ne böyle?
Aa, benden düşmüş, alayım. Bak iğneli bu buraya ya.
Daha önceki düğünden takılı kalmış bu para. Yani rahmetli babaannenizin düğününden. 20 milyon lira. 4 yıl önce tedavüle çıkan para. Alçaksınız Amil Bey. Yani bu gelinliği bir yerden kiralamışsınız. Sonra da bir de bana yutturmaya çalışıyorsunuz, öyle mi?
Ya bakın izah edebilirim Sevda Hanımcığım.
Alçaksınız, yalancısınız. Sizden nefret ediyorum, nefret!
Beni affedeceğinizi biliyordum.
Bakın babaannenizin gelinliği size daha çok yakıştı.
Buyurunuz.
Aman amirim gelin mi oldunuz? Tu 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 maşallah maşallah. Çok yakışmış size gelin olmak ya. Yüce Rabbim amirimi gelin olsun diye yaratmış maşallah maşallah. <laughs>
Mennan! Kafanı kırmadan çabuk toz ol buradan!
Toz amirim.